Günaydın. Neva'nın nevresini değiştirerek başladım bugün güne. Yorganımı da attım dışarıya. Güzelce bir havalansın. Sonra geçiririm. Temiz ama şimdi toz kalktı. Şöyle hafifçe bir süpüreyim. Yorganı nevresime de geçirdim. Bu kadar havalanması yeter. Şimdi Neva'yı okuldan almaya gideceğim.
Hava o kadar puslu ki. Çok böyle puslu bir hava var. Kasım ayını yansıtıyor gerçekten. Kasım ayı geldi. Belli oluyor yani. Salih'in sınav haftasıydı. <clears throat> Tek din kültürü kaldı. Onu da çalışırız dedik. Hem de din. Akşama ne pişirsem acaba? Hiç karar veremedim henüz. Gözlüğü çıkarıyorum, boğuk görüyorum. Takıyor, pardon, takıyorum, boğuk görüyorum. Çıkarıyorum, güneş geliyor. Enteresan. Bir fasulye kavurması yapsam diyorum, turşu, fasulye turşusu kavurması. Arkadaşım Aygül vermişti. Annesi yapıyor daha doğrusu. Onu mu yapsam acaba? Karar veremedim. Çocuklar da onu yemiyorlar. Bakalım ne yapacağız. Geldik. Yemeğimizi yedik. Ben kendime şöyle bir çay yaptım. Yeşil çay ve papatya var içinde. Neva da burada ödev yapıyor.
Salih'le baban nerede?
Sahile gittiler. Ama anne onların başı ağrıyacak kesin.
Salih'in sınav.
Çünkü e, dışarıda ne vardı?
Hmm. Hava kirliliği.
Hava kirliliği varmış.
Hı hı. Bugün o yüzden hava çok sisliymiş. Uyarı yapıldı.
Benim başım ağrıyor.
Ama onlar durmadılar. Salih'e tabii bir rahatlık geldi. Sınavları bitince. Bir çıkıp hava alalım dediler ama hava çok pismiş.
Evet.
Neva da ödevini yapıyor, bitiremedi bugün. Onu da biraz başı ağrıdı. Bence o da hava kirliliğinden oldu Neva.
Bence de.
Biraz dinlendi, sonra işte ödevine başladı. Şimdi bitirecek inşallah. Kurutma bitmiş. Hemen onu çıkaralım. Şuna bak, tüy. Böyle, böyle tüyler çıkıyor çamaşırlardan. Şuraya atayım, nasılsa burada süpürge takılı. Büyük süpürgem burada takılı. Hemen onu çektiriyorum. Bunları şimdi boşaltalım. Katlayayım güzelce. Ay bu ışık da var ya. Otomatik kapanıyor hemen. Algılamıyor sensör. Çarşamba gününden herkese merhaba. Çocuklar okula gitti. Ben kahvaltımı yaptım. Saçımı boyayacağım. Malum. Boyama zamanım geldi de geçiyor bile. Saçımı boyayayım. Sonra görüşelim. Ve boyadım. Bir yarım saat kırk beş dakika bekleteceğim. Bu arada da ütüm var birazcık. Nevresimleri falan çıkartmıştım ya. Onları yapayım. Zaman öyle geçsin. Şöyle ütü masasına ütüyü getirdim. Nevresimleri de getirdim. Sadece nevresimler var. Hatta yine yıkanan var. Onlar da yetişirse hemen kurutmadan çıkarınca onları da ütüler kaldırırım. Ve kalınca sevmiyorum. Çok karışmış. Kurutmada biraz bekletmişim bunları akşamleyin. Biraz karışmış. Şunun bir tek bu var. Kıyafet olarak. Bunu da yeni almıştım, yıkadım. Yazlık. İndirime girmişti. Şöyle ipliler var ya. Modelini gösteremedim. Yazlık. Bunu ütülerim. Bunları hemen ütüleyeyim ben. Sonra da saçımı yıkarım.
Ütümü bitirdim. Saçımı yıkadım. Şöyle güzel tutmuş. İşlerim bitti. Saat iki buçuk. Salih'in de nevresimini değiştirdim sabahleyin bu arada. Onun çarşafını falan şimdi geçireceğim. Öyle biraz dinlenirim ama yoruldum çünkü. Salih bugün kendisi gelecek. Bir yarım saat falan var. Yarım saat sonra o da gelir. Saçımı da kurutsam mı, çok ıslak kaldı. Ay şimdi biraz dinleneyim ama. Son sınav mı Salih?
Sonrasında bitti, kurtuluyorum şu hayat.
Din kültürü. Çalıştık bayağı. Hazırsın artık.
Hazır.
Evet. Tıraşın da güzel oldu ha. Bakayım. Yan dön. Çok güzel.
Evet.
Bu yazılıyı da bitirdim.
Başlıyorum.
Birinci yazılılar bitti.
Evet.
Darısı ikinciler. Hadi bakalım. Sonra bir hafta tatil değil mi?
Waze.
<laughs> Salih. Salih'le bana gülme krizi geldi. Salih en iyi sınavın hangisi geçti? Hangi dersti?
En iyi sınav hangisi geçti? İngilizce geçti tabii.
İngilizce sonra?
Sonra sonra fen geçti.
Hmm. Hmm.
Yarın falan açıklanır belki Salih.
İnşallah. Matematikten doksan iki aldım. Sağlık olsun arkadaşlarıma. Buradan da Enes arkadaşıma selamlar.
Maşallah. Allah kırdınız. <laughs> Heyecan yaptı Salih.
Enes arkadaşıma selamlar da. Legolarım kırılıyor.
Salih heyecan yaptı. <laughs> Hadi bakalım. Bunu da atlatırsan darısı yeni sınavlara. Çocukları uyuttum. Saat on ikiye geliyor. Ama benim işim bitmedi. Tweet'i lütfen. Buranın ışığı kapalıydı. Ben çocukların yanındaydım. Şimdi ışığı açtım geldim ya, hemen hareketlendi. O da uykuya geçmişti yoksa. Bir de konuşuyorum ya. Konuşunca acayip. Hiç konuşturmuyor. Ha, benim işim bitmedi diyecektim. Ütü masasını geri getirdim. Ütüyü de geri getirdim. Ee, yıkanı, Salih'in nevresini de söktüm demiştim ya. Onlar da kurutmadan çıktı. E dedim şimdi bu tek kalmasın. Bunu da ütüleyip öyle kaldırayım. O yüzden ütüye girmişken içinden çıkamadım. Onu da halledeyim dedim. Onun nevresimi de kurudu. Onu da katlayacağım. Bir Neva'nın eteği var, okul eteği. Onu da ütülerim iki dakika. İşte ufak tefek çıkıyor ya. Biraz biriktirmiştim. Şimdi dedim tekrar birikmesin. Onları da halledeyim dedim. Şimdi onları da bitiririm. Burada da vlog kapatayım. İki günlük bir vlog olmuş oldu. Çok çekemedim sanırım. Bilmiyorum ne kadar oldu. Ama beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.